Merhaba arkadaşlar. Bugün abimle beraber Kuru Kız M M iki oynayacağım.
Evet.
Hepinize selamlar.
Evet arkadaşlar. Ben Krakos M M ikiye giriyorum şimdi.
Ama abimin tabletinden oynuyorum.
Evet arkadaşlar. Tabletimi çalmamış. Ben girdim.
Tamam.
Elif, setini Pearl yap. Pearl seti yap.
Tamam.
Ben sesi açmamışım.
Tamam şimdi. Oo, karakterim mük olmuş.
Elif bana bak.
Karakterine baksın.
Bana bak bir bana.
<laughs> Aman Allah'ım ya, çok tatlı olmuş. Şimdi abimi döveceğim.
Bana bak. Bana bak bana.
Gördüm.
Ne?
Sen hile açmışsın.
Ne hile?
Gördüm.
Ne hilesi?
Sen zıpladın.
Gir setini değiştir.
Sen zıpladın mı?
Zıpladım.
What? Ortadan vurdum he. Ne seti?
Pearl seti yap.
Parol.
Evet. Efekte Glisten seç.
O ne be?
Glisten efekt, parıltılı efekt yani.
Parıltılı. Yok mu sende la? Ha, varmış. Sen hile mi açtın?
Yo, böyle çıktı karakterim.
Ana.
Ben nasıl hile açayım oğlum? Hile komutım yok.
He. Avatar öyle yapmış. Yürüyüş.
Dur otur, otur.
Kimse, kimse bulmasın diye.
Oturmuyor.
Galiba.
Oturmuyor, adam oturmuyor.
Fuck.
Aa, başlayalım ya.
Evet, iki sıfır.
<laughs> Ben neden hep yeniliyorum ya?
Abim de çok şey var.
<laughs> Suikastçı.
Şimdi bu şimdi val şimdi sıçtık.
Elif. Lan Allah kahretsin.
Allah. Vallahi öldük.
Oo,
Zıplıyor spam jumper.
nerede bu?
Zıpla anca spam jumper.
Ölmedi. Ama sen ölmüştün. Nasıl ateş etti hileci?
Masumlar kazandı.
Bir sus ya. Ben seni öldürmüştüm. Ben seni öldürmüştüm. Oyun orada cheat yaptı. Kurabiye yemeden rahatsız oluyor.
Hadi sukatçı yes.
Bomba tak. La sen nasıl çıktın oraya? üç bir.
Arkadaşlar kolumu kırdım.
Evet arkadaşlar.
Bakalım ne geldi. O geldi her şey her şey.
O yeni harita.
Seç seç.
Seçtim.
Sonra şerif oluyorum.
Beach Resort seç.
Sonra şerif oluyorum. Katil oluyorum. Kaybediyorum.
Elif katil olunca hep spam jump yapar. Long jump.
<laughs> Bıçak sallayarak geliyor. <laughs> Bıçak sallayarak geliyor.
Üf.
Elif şerif olunca ya silah çıkartıp da geliyor.
Kaç.
Biri bu.
Gördüm elini orada.
Allah Allah, benim adam zaten çok dengesiz. Benim adam zaten çok dengesiz duruyor.
Ben neredeyse dışarı çıktım.
Görüyorum.
<gasps> Kaç.
Oğlum bu bıçağı havada mı? Ama haksızlık ya. Bu buradaydı. Ben vallahi oynamıyorum. Vallahi oynamıyorum. Hep bu kazanıyor. Hiç kazanmadım ya. Oynamıyorum ya. Küstüm ya. Oynamıyorum. Hep ben, hep sen kazanıyorsun.
Mesela ben de hiç, hiç kazanamıyorum. Sen bana dalga geçiyordun.
Allah Allah. Bilgisayar hatalı.
Vurma baba, uyanacak. Kaç dakika olmuş?
Bilgisayar hatalı bilgisayar.
yedi dakika olmuş.
Ben, ben seni öldürürsem sen ateş ediyorsun. Sende yeminle bir şey var. Işınlandı bak, hileciye bak, hileciye bir de.
İnternetim kötü.
Bok kötü. İntikamını alacağım şimdi.
Skaçi.
Oha herif. Kolum hiçbir şey olmadan. Vurmadı, silah vurmadı.
Neyse ki ben öndeyim aha. Ağla bebe. Duruyor.
Vay dört iki. Hadi bakalım. Zaten çok kötü duruyorum. Şunu hale bak ya.
Abi bak ben nasıl oynuyorum.
Bok gibi.
Sus lan, videodayız. sekiz dakika olmuş. Onu da kapatak. Son iki tur kaldı.